Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba, ben Gül Koyuncu. Kuşadası'nda ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haftanın son gününde bir haber saatinde daha karşınızdayız. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kentte yaşayan çocukların yaz tatilini verimli geçirmelerini sağlamak ve erken yaşta spor alışkanlığı kazanmalarına katkıda bulunmak amacıyla Kuşadası Belediyesi tarafından başlatılan basketbol ve yüzme kursları büyük ilgi görüyor. Kuşadası Belediyesi kültür, sanat ve spor alanındaki çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Kentte yaşayan çocukların yaz tatilini verimli geçirmelerini sağlamak ve erken yaşta spor alışkanlığı kazanmalarına katkıda bulunmak amacıyla başlatılan basketbol kursu büyük ilgi görüyor. yedi on üç yaş arasındaki çocuklara yönelik olarak düzenlenen kurslarda çocuklar hem eğleniyor hem de basketbolun temel kurallarını öğreniyor. Eğitimler alanında uzman eğitmen Mustafa Taşkıran eşliğinde gerçekleştiriliyor. Yaz dönemi boyunca hafta içi devam edecek kurslar okulların açılmasıyla birlikte hafta sonu olarak sürdürülecek. Basketbol eğitmeni Mustafa Taşkıran yüz çocukla eğitime başladıklarını ve bu sayının artarak devam edeceğini belirtirken, veliler ise çocuklarının fiziksel gelişimine ve sosyal becerilerine katkı sağlayan bu ücretsiz hizmet için Kuşadası Belediyesi'ne teşekkür etti.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Mustafa Taşkıran ben. Ee, hayatının büyük bir kısmını basketbolda geçirmiş. Efes Pilsen'in, benim zamanındaki Efes Pilsen'in şu andaki Anadolu Efes'in altyapısında yetişmiş. Genç milli takım forması giymiş, birçok başarılı antrenörle çalışmış ve şu anda Kuşadası Belediyesi'nin ücretsiz spor okullarını antrenörlüğünü yapan biriyim. Ee, başkanımızın ücretsiz açmış olduğu kurslar iki bin on yedi doğumlardan iki bin on üç doğumlu çocuklarımıza kadar üç grup halinde çalıştırıyoruz. Çok yoğun bir ilgi var çocuklarımızdan. Amacımız burada çocuklarımızı eğlendirirken aynı zamanda bir şeyler öğretmek onlara. Ee, aldığımız geri dönüşler çok iyi bu yönde. Velilerimiz özellikle çok iyi geri dönüşlerle geliyorlar bizlere. Çocuklarımız mutlu, biz mutluyuz. Keyifli bir şekilde antrenmanlarımızı yapıyoruz. Şu anda toplam sayımız yaklaşık yüz civarı.
Çok güzel. E, kursların e, süresi ne kadar e, olacak? Yani tamamlanma zamanı ne kadar?
Şu anda yaz kursundayız. Yaz kursu içerisindeyiz. Okullar açılana kadar diyeyim, bir hafta öncesine kadar yaz kursumuz devam edecek. Ondan sonra kış kursuna geçiyoruz. Hafta sonları, cumartesi ve pazar günleri. Okullar açıldığı zaman da kış kursumuz olacak. Gel, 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 gel. Haydi ses çıksın bakalım.
Basketbol kursunun yanı sıra Kuşadası Belediyesi çocukları için ücretsiz yüzme kursları da düzenliyor. Yaz sıcaklarında serinleyerek spor yapan çocuklar profesyonel eğitmenler eşliğinde yüzme öğreniyor ve suyla barışık, güvenli bir şekilde zaman geçiriyor. Bu kurslarda aileler tarafından yoğun ilgiyle karşılanıyor. Kuşadası Belediyesi sporu çocuklar için ulaşılabilir kılmaya ve sağlıklı nesillerin yetişmesine katkı sağlamaya kararlı bir şekilde devam ediyor. Son dönemde doğayla iç içe bir yaşam hayaliyle hareket eden birçok vatandaşın ilgisini çeken hobi bahçesi satışlarında artış yaşanıyor. Ancak dolandırıcılar burada da ortaya çıktı. Zarara uğramamak için neler yapılmalı haberimizde izleyelim. Son dönemde doğayla iç içe bir yaşam hayaliyle hareket eden birçok vatandaşın ilgisini çeken hobi bahçesi satışlarında artış yaşanıyor. Ancak Kuşadası Belediyesi Meclis Üyesi Hasan Göçmen özellikle pandemi süreciyle birlikte doğaya yönelmenin arttığını vurgulayarak bu talebin bazı kişi ve kesimlerce suistimal edildiğine dikkat çekti. Göçmen yaptığı açıklamada maalesef insanlarımızın bu doğal ihtiyaç talebi bazı kesimlerce suistimal edildi ve hala ediliyor. Hobi bahçesi, Ekoform, tatil köyü adı altında yasal olmayan, imara aykırı satışlarla vatandaşlarımız kandırılıyor. Uygun fiyata arazi alma hevesiyle yasal haklarını kaybediyor, ciddi cezalarla karşı karşıya kalabiliyorlar dedi.
Şu anda belediye meclis üyesi ve ziraat mühendisi Hasan Göçmen ile birlikteyiz. Hasan Bey merhabalar. Son zamanda artan hobi bahçesi dolandırıcılığı hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki merhabalar. Ee, pandemi döneminde ve depremden sonra özellikle vatandaşlar güvenli bina arayışına girerek kendilerine müstakil e, ev yapabilecekleri arsa arayışına girdiler. Ekonomik durumu iyi olan insanlar e, müstakil villalar satın alırken ekonomik durumu orta ve düşük gelirli insanlar da arsa arayışına girdiler. Bunu fırsat bilen e, girişimciler de ne yaptılar? Tarım arazilerini bir bir şekilde parçalayarak, küçük parçalar haline getirerek noter üzerinden ya da işte kooperatif kurmak suretiyle vatandaşlara pazarlamaya başladılar. E, vatandaşlar da buralara kendilerinin başını sokabileceği işte konteyner koymak suretiyle e, bir şekilde e, kendilerine e, yeni yerler e, temin ettiler. Bu e, son zamanlarda özellikle sahil kesimlerinde çok arttı. Kendilerine yazlık mantığıyla Bu şekil yerler edinmeye çalıştılar. Bunu bilerek ya da bilmeyerek yapıyorlar. Şimdi e, benim vatandaşlara uyarım, öncelikle tarım arazileri, tarımsal amaçlı yapılar dışında konut ya da benzeri bir yapı yapamazsınız. E, tarım arazileri tarla vasıflı yerlerde yirmi bin metrekareden küçük parsel oluşturamazsınız. Bahçe vasıflı dikili tarım arazilerinde beş binden küçük parsel oluşturamazsınız. Bu durumda e, noter aracılığıyla ya da kooperatif kurmak suretiyle bu arazileri satın alan vatandaşlar bir tapu sahibi olamayacaklar. Bunları bilmeleri lazım. Onun dışında e, satın alınan arazi kooperatife ait e, olacaktır. E, vatandaşlar mağdur olmaması gerekiyor. Mağdur olmaması için e, bu tür e, satın alım taleplerinin e, öncelikle incelemeleri lazım. Belediyemize sorsunlar, Kuşadası Belediye'mize, Tarım Müdürlüklerine sorsunlar. Sormadan bu tür alışverişe girmesinler. Kuşadası Belediye'mizde önümüzdeki günlerde fiili olarak yerlerinde tespit yapılarak e, bu kanuna aykırı yapıları ortadan kaldıracaklar. E, bu konuda vatandaşları bilgilendirmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz.
Termometreler kırk derecenin üzerine çıkarken artan sıcaklıklar günlük yaşamı zorlaştırıyor. Hal böyle olunca vatandaşlar serinlemek için çeşitli çözümlere yöneliyor. Türkiye genelinde olduğu gibi Kuşadası'nda da yaz sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor. Termometreler kırk derecenin üzerine çıkarken artan sıcaklıklar günlük yaşamı zorlaştırıyor. Hal böyle olunca vatandaşlar serinlemek için çeşitli çözümlere yöneliyor. Bu durum özellikle klima satışlarında dikkat çeken bir artışa neden oldu. Kuşadası'nda faaliyet gösteren beyaz eşya ve elektronik mağazaları klima taleplerine ciddi bir yoğunluk yaşandığını belirtiyor. Satıcılar özellikle Temmuz sonu itibariyle klima stoklarının hızla tükendiğini ve servis taleplerinin de arttığını ifade ediyor. Uzmanlar ise klima kullanımının sağlık açısından dikkatli yapılması gerektiğine dikkat çekiyor. Filtre temizliği, ortamın havalandırılması ve doğru sıcaklık ayarı önemli hususlar arasında yer alıyor.
Yaz döneminde en yüksek çalıştığımız sezon olarak geçerli. Yani şu dönemde günde yirmi otuz tane günlük bir klima montajlarımız geliyor. Ekiplere ayırıyoruz. Günde e, ekip olarak da on on beş tane montajlara gitmek zorunda kalabiliyoruz. Gece saat on bir on ikilere kadar çalışmak zorunda kalıyoruz.
Peki e, çok yoğun olarak klima kullanımı söz konusu özellikle yaz sıcaklarında. E, klima bakımı için nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Hangi periyotlarda yapılması gerekiyor bakımlar?
Sezona girmeden klimaların bakımları düzenli olarak yapılması gerekiyor her sene. Ee, üzerinde çalıştığı sürece de filtrelerin devamlı temizlenmesi gerekiyor. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Ayrıca enerji tüketimini azaltmak için yüksek enerji verimliliğine sahip cihazların tercih edilmesi tavsiye ediliyor.
Ressam ve yazar Bedri Baykam, Kuşadası Belediyesi ile Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı işbirliğinde düzenlenen söyleşide Kuşadalılarla bir araya geldi. Ressam ve yazar Bedri Baykam, Kuşadası Belediyesi ile Kuşadası Altın Güvercin Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı işbirliğinde düzenlenen söyleşide Kuşadalılarla bir araya geldi. Ada Modern Sanat Galerisi'nde gerçekleştirilen etkinlikte Bedri Baykam, dinleyicilere sanatçıların eserlerini ortaya çıkarırken nasıl bir süreçten geçtiklerini anlattı. Kuşadası'nı sanatın usta isimleriyle buluşturan Ada Modern Sanat Galerisi, düzenlediği söyleşilerle de kent sakinlerinin kültürel yaşamına önemli katkılar sunuyor. Bu kapsamda ressam ve yazar Bedri Baykam, Sanatçının Hassas Dengeleri isimli söyleşi ve imza gününde sevenleriyle buluştu. Yoğun ilgi gören etkinliğe KUSAV Başkanı Levent Köylü, Kuşadası Kaymakamı İbrahim Keklik ve eşi Zeynep Keklik, ayrıca Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel ve eşi Duygu Gülgünel de katıldı. Söyleşinin açılışında konuşan KUSAV Başkanı Levent Köylü, belirli aralıklarla bu tür etkinlikleri Ada Modern Sanat Galerisi Söyleşileri adı altında tekrarlayacağız. Bunun da ilkini Bedri Baykam ile gerçekleştirmekten ve kendisini burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz dedi. Söyleşide sözlerine sanatçıların nasıl bir hayat tarzı olduğuna değinerek başlayan ressam ve yazar Bedri Baykam, bizler sanat üretmek için yaşayan insanlarız. Bunun için de sürekli kendimizi geliştirmek ve çalışmak zorundayız dedi.
Cumhuriyet'in kurulmasına bir hafta kala e, Ankara'da açılan ve Atatürk'ün açılışına geldiği ilk sergiden bir eser de vardı. Atatürk'ün önünde e, arkadaşlarıyla sohbet edip rakı içtiği e, bir e, buluşmanın işi de vardı.
Söyleşinin sonunda KUSAV Başkanı Levent Köylü ve Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel'in eşi Duygu Günel tarafından ressam ve yazar Bedri Baykam'a plaket verildi.
E, çok teşekkürler. Şimdi burada olacağım.
Didim ve Kuşadası ilçeleri başta olmak üzere kendilerini MİT görevlisi olarak tanıtarak toplamda yaklaşık on altı milyon lira dolandırıcılık yapan dört kişi polis operasyonuyla yakalandı. Didim ve Kuşadası ilçelerinde kendilerini MİT görevlisi olarak tanıtarak toplamda yaklaşık on iki milyon liralık dolandırıcılık yapan dört kişi polis operasyonuyla yakalandı. Didim'de B B ve C B isimli vatandaşlardan altın ve nakit para alan şüpheliler İstanbul ve İzmir'de düzenlenen operasyonla gözaltına alındı. Aynı şahısların on bir Temmuz'da Kuşadası'nda bir kişiyi de yüz on yedi bin euro dolandırdığı belirlendi. M K, A K, N K ve M S isimli zanlılar emniyetteki işlemlerin ardından tutuklandı.
Haberimizin sonunda limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. iki Ağustos Cumartesi günü Celestyal Discovery saat yedi ile on üç saatleri arasında limanımızda olacak. üç Ağustos Pazar günü Brilliance of the Seas sıfır yedi on yedi saatleri arasında, Silver Muse sıfır sekiz yirmi üç saatleri arasında, Marella Discovery sıfır sekiz on yedi saatleri arasında ve Gemini sıfır altı on iki saatleri arasında, Azamara Onward sıfır sekiz yirmi iki saatleri arasında limanımızda olacak. dört Ağustos Pazartesi günü Celestyal Journey on üç on dokuz saatleri arasında, Viking Sea sıfır yedi on sekiz saatleri arasında, M S C Divina sıfır dokuz on yedi saatleri arasında, M S C Fantasia sıfır yedi on beş saatleri arasında, Marella Explorer sıfır sekiz on yedi saatleri arasında, Aroya Manara on yirmi dört saatleri arasında, Azamara Onward sıfır dokuz yirmi iki saatleri arasında limanımızda olacak. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Ekonomide dalgalanma devam ediyor. Bugün dolar kırk lira elli dokuz kuruşa, euro kırk altı lira elli beş kuruşa, altın ise dört bin üç yüz on dört lira otuz beş kuruşa yükseldi. iki Ağustos Cumartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz güneşli otuz dört derece, gece ise açık yirmi beş derece olacak. üç Ağustos Pazar günü Kuşadası'nda hava gündüz güneşli otuz bir derece, gece ise açık yirmi beş derece olacak. dört Ağustos Pazartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz güneşli otuz bir derece, gece ise açık yirmi beş derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda haftanın son gününde bir haber saatinde daha sizlerle birlikte olduk. Artık sizlerin de bildiği gibi sosyal medya içeriğimiz Gül Koyuncu ile bir dakikayı sosyal medya hesaplarımızdan izleyebilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.